Ayça burada mısın? <gasps> Çok özür dilerim. Ayça gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten görmek istememiştim. Bir saniye çıkıyorum, lütfen bekle. Allah kahretsin. Küçücük oğlum lan. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Neden erikleri karpuz gibi göstermeye çalışıyorsun ki? Bu dünyanın diğer tarafı.
Ne be? Ya tamam kankamsın kardeşimsin de anadan üreyen olarak görmek zorunda mıyım ya? Oğlum üçüncü bacağını kapat bari be. Bamya kadarmış lan o. Hani lan 18 santimde hava yapıyordun?
Kanki bir şey... <laughs> Pardon. Saçmalama ya, ben unuttum bile. İyiymiş ama. <laughs> Takılıyorum ya, ciddiye alma. Tamam ya, merak etme, bir yerde anlatmam. Ama biliyor musun? <laughs> Şaka. Alınmıyorsun değil mi? Alınamazsın gerçi. Alınabileceğim bir şey yok. <laughs>
Kankamı çıplak görsem o an ne yapacağımı bilemem ya. Şöyle bir bakarım. Bakarım dedim, yüzüne bakarım yani. Eğer kankam kadınsa bayağı süzebilirim yani. Ondan sonra derim ki eğer erkekse sen ne yapıyorsun amına koyayım? Eğer kankam kadınsa ben de don giymedim biliyor musun?
Tövbe estağfurullah. Tamam sende olan bende de var da git bir giyin. Tamam burası öğrenci evi de böyle de dolaşmamak lazım. Ayıp diye bir şey var. Ayıp diye bir şey var.
Kız kankadan bahsediyorsun. Gelmi de gelmi de. Efendim. Oo. Memintolarda Tommy koymuş. Oo. <laughs> Sen niye çıplaksın? <laughs> Yok sırıtmıyorum ya. Yok yok yok. Ve niye bu kadar rahatsın? <laughs> Hmm. Ha.
Kanka sen o göbeğe vergi falan ödüyor mu ya? Yok, otobandaki denetim noktasına girsen tırdan önce <laughs> seni tartarlar lan. O ne göbek öyle, manyak herif. Hayır, göbekten senin junior kaybolmuş, ben onu da bulamadım. <laughs> Tamam tamam, sustum.
Kanka büyümüşler.
Erkek ise büyük ihtimal. Senin ben amına koyayım, amına giy onu. Kız ise kesinlikle boz ben. Çok iyi, devam et devam et.
Oha Ece? Gerçek mi onlar?
Seni ilgilendirmez.
Elif soyunuyor muydun ya? Ha tamam, sen devam et, sıkıntı yok. Hayır, niye takılıyorsun ki bu kadar? Arkadaş arkadaşlar utanır mı ya? Hatta bak istersen ben de soyunayım.